Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. A yüz bir on Eylül kataloğunda yer alan ev ve mutfak ürünlerini inceliyoruz. Schafer'dan kahve keyfi Türk kahvesi makinesi gelecek. dört fincan kapasiteli, iki yıl garantili. İki farklı pişirme fonksiyonu var arkadaşlar. Biri normal ve diğeri közde, ağır ateşte pişiriyor. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Nehir'den döküm kek kalıpları geliyor arkadaşlar. yirmi altı santim açelya ve leylak seçenekleriyle kırk dokuz doksan beş. Nehir'den elli yıl garantili metal mutfak gereçleri gelecek on dört doksan beş. on Eylül'de A yüz birlere Hascevher beş litrelik düdüklü tencere de geliyor yetmiş dokuz doksan beş. Desenli mataralar var altı yüz seksen cc her biri dört doksan beş. Kesim panosu yirmi bir santime kırk santim dokuz doksan beş. bir nokta altı litrelik cam sürahiler var. Renk seçenekleri mevcut dokuz doksan beş. Borosilikat camdan üretilmiş altılı kulplu çay bardağı takımı otuz dört doksan beş. Yine aynı şekilde termisil borosilikat camdan üretilmiş demlik var yirmi dört doksan beş. Paşabahçe ahenk çay seti var on iki parça özel tasarım yirmi yedi elli. Kiwi'den yoğurt yapma makinesi de gelecek iki yıl garantili yedi adet cam kavanozuyla birlikte yüz yirmi dokuz lira. Masaüstü baharat seti var. Altılı renk seçenekleri mevcut dokuz doksan beş. Bu arada beğendiğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazıp videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Schafer'dan tost keyfi tost makinesi de geliyor. altı dilim tost kapasiteli bin yedi yüz elli watt gücünde iki yılda garanti yüz doksan dokuz lira. Lav'dan meşrubat bardağı var. Üçlü takım on iki doksan beş. Lav'dan bir de bin iki yüz on cc kapaklı şişe çeşitleri olacak on iki doksan beş. Spiralli masa lambası bekleyenler vardı arkadaşlar. Sonunda geliyor yirmi santim otuz üç santim kırk dokuz doksan beş. Relax'tan iki litrelik çelik termos var. on iki saat sıcak ya da soğuk tutma özelliğiyle yetmiş beş lira. Basaç mikrodalga saklama kabı var. Üçlü set dört doksan beş. Üçlü erzak kabı da gelecek on iki doksan beş. Alez bekleyenler de on Eylül Perşembe günü kavuşuyor. Tek kişilik dokuz doksan beş, çift kişilik on dört doksan beş. Trend saklama kabı seti var. Üçlü ve renk seçenekleri mevcut beş doksan beş. üç buçuk litrelik tek trend saklama kabı var dört elli.
Bir de No Frost saklama kabı gelecek. iki litrelik renk seçenekleri mevcut üç doksan beş. Rock'tan meyve bıçağı seti var. Altılı takım dokuz doksan beş. on Eylül'de A yüz bir marketlere üç kapaklı gardırop gelecek arkadaşlar. yüz yetmiş santime seksen dokuz santim iki yüz doksan dokuz doksan beş. Askılı vakum poşet var. yetmiş santime yüz dört santim dokuz doksan beş. Arzum'dan üç yıl garantili dik süpürge geliyor. bir buçuk litre toz haznesi var. üç yıl garanti sekiz yüz watt gücünde. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. İki parça banyo klozet takımı var. Oval ya da dikdörtgen seçenekleriyle altmış beş santim elli beş santim ve altmış beş santime yüz beş santim ölçülerinde yirmi dört doksan beş. Zorlu Tex'ten taraftar lisanslı ürünler gelecek. Nevresim seti kırk dokuz doksan beş. Çarşaf seti var yirmi dokuz doksan beş. Bir de kırlent çeşitleri olacak on bir doksan beş. Yine Zorlu Tex taraftar lisanslı bornozlar var. Large ve X large olarak kırk dokuz doksan beş. Kapitoneli sıvı geçirmez yastık alezi dört doksan beş. S G'den A plus plus enerji sınıfında bulaşık makinesi gelecek. on iki kişilik yıkama kapasiteli altı programlı. iki yılda garanti bin dört yüz doksan dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle sepet çeşitleri olacak. üç nokta üç litrelik dört doksan beş. Kiwi'den çubuk el blender'da geliyor. iki yıl garantili üç yüz watt maksimum güç. Fiyatı altmış dokuz doksan beş. Kiwi'den bir de su ısıtıcı gelecek arkadaşlar. bir nokta yedi litre su kapasitesi iki bin watt gücünde. iki yılda garantisi var otuz dokuz doksan beş. Aprilla'dan kablosuz akıllı banyo baskülü gelecek. iki yıl garantisi var. Maksimum yüz seksen kilograma kadar ölçüyor. Temperli camı var. Fiyatı doksan dokuz doksan beş. Schafer'dan bir üründe saç kurutma makinesi olacak. iki bin watt gücünde iki kademeli hız ayarıyla iki yılda garanti yetmiş beş lira. yetmiş iki santime yetmiş beş santim beyaz çalışma masası var yetmiş beş lira. dört raflı kitaplık da var aynı şekilde beyaz yüz altmış iki santime kırk beş santim fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Toshiba'dan Ultra H D Smart L E D T V gelecek dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Toshiba'dan yüz yirmi üç ekran Full H D Smart L E D T V de gelecek. Fiyatı iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. S G'den A Plus enerji sınıfında No Frost buzdolabı geliyor arkadaşlar. dört yüz elli litre brüt hacmi var. iki yıl Vestel güvencesinde garantisi var. Fiyatı iki bin yüz doksan dokuz lira. Rapido ofis koltuğu var. iki yüz on dokuz doksan beş. on Eylül A yüz bir ev ve mutfak ürünlerini inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.